Aysel? Aysel saçıma bir şey olmuş. Biri saçımı kesmiş. Baksana. Bir şey diyeceğim. Benim bu kuaförüm var ya Enis. Başka birine gittim diye intikam olsun diye mi kesti acaba bile bile? Ya onu da şimdiye fark etmez miydim? Ne kadar zaman oldu?
Ya sakin ol. Ben kestim. Gece artık buradan sakız mı neyse bir şey yapışmış. Tuvalete giderken fark ettim. Önce böyle bir çıkarmaya falan çalıştım ama çıkmayınca mecbur kaldım, kestim. Kızdın mı?
Yok kızmadım. Kızmadım ama çok belli oluyor mu? Yani insan içine falan çıkacağım ben şimdi.
Evet. Herkes şimdi parmakla gösterir seni. Şu kızın saçına bakın ne kadar yamuk diye. <laughs>
Fark edemiyor değil mi?
Aysel, Aleyna, hadi kahvaltıya.
Kızlarım hadi bakalım. Afiyet olsun.
Hadi hadi bandırın ekmekleri, sucuğun yağısı donmasın.
Yok ben ekmek yemiyorum Berin teyzeciğim.
Ablam nerede?
Yazık, iş görüşmesine gitmiş. Çocuğum ekmek peşinde koşturuyor.
Ya ben kahve alsam.
Sabah sabah.
Ama başka türlü ayılamıyorum.
Aysel, cezve lavabonun içinde kızım. Şöyle çalkalayıp hemen yapıver.
Ay yok yok, Türk kahvesi değil, filtre kahve.
Ben bir gidip hemen bir koşu bakkaldan alıp geleyim.
Kap gel Veli.
Baba bizim bakkalda filtre kahve ne arasın? Hem hadi olsa bile bizim makinemiz yok.
<laughs> Daha televizyonumuz yok canım. Kahve makinesine gelene kadar.
Hafta sonu ben avans çekip alacağım taksitle.
Ya bir şey diyeceğim, makineye gerek yok. French press de olur.
Ay.
Hadi o da yok. Ya peki siz kahvesiz nasıl yaşıyorsunuz?
Aa bundan çayla yaşıyoruz biz.
Doğru diyorsun aslında. Hem sağlıklı bir şey değil mi bu? Daha sağlıklı bir şey sonuçta.
Ah, hadi ben gidiyorum, geç kalacağım.
Hadi kızım.
Dur kızım, ben de geliyorum. Aleyna, aceleyle çıkmışsındır evden. Yanında yoktur diye.
Teşekkür ederim Veli enişte.
Babanın verdiği kadar olmaz ama cebinde bulunsun. Berin, bir şey diyor musun?
Hayırlı işler, bol kazançlar diyeceğim ama maaşlı insansınız. Kazanacağınız para belli zaten.
Hadi afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin.
Aha, baban arıyor kız. <clears throat> Günaydınlar olsun eniştem. Nasılsın eniştem, iyi misin? Tabii tabii. Tabii tabii gelirim. Sen çağırırsın da ben gelmem mi? 5 dakika yoğurdayım eniştem. Hadi sağlıcakla kal.
Ne diyor?
Villaya çağırıyor, bir şey konuşacakmış.
Aleyna gelsin dönsün ikna et falan derse gelmeyecekmiş dersin, tamam mı? Ben onu asla affetmeyeceğim.
Ay bayılıyorsunuz böyle kesin kesin konuşmaya. Aysel de böyle. Asla yapmam, katiyen olmaz, hayatta istemem. Kız her şeyin bir açık kapısı penceresi vardır. Sırıt.
Ne?
Sırıt kız. Ay, kurban olayım. Anana babana göstereceğim, hasret gidersinler. Açık dünyasına bandırayım da çıkayım. Babam bekliyor.